Emir. Sen ne istiyorsun benden kardeşim?
Bilgi.
Ha bilgi.
Sen konuşacaksın, ben de seni bu işin pisliğinden kurtaracağım.
Emir. Ben Yiğit'i satmam.
Altı milyon dolarla ortalıktan kaybolmana izin veririm. Hocam daha hızlı. En çok da ne zoruma gidiyor biliyor musunuz efendim? Yiğit müebbet yatacak ama yine de konuşmayacak. Ve o konuşmadığı için çetenin geri kalanında suç işlemeye devam edecek ve bu böyle sürüp gidecek.
Elbet onları da yakalayacağız evlat. Bir bir içeri atacağız.
Ya Kenan biz doğru yere mi kazıyoruz abicim? Saat kaç oldu ya?
Evet sayın savcım. Yeni kapatılan tek yer burası. Mezarlığın her yerine baktık. Kazılan ve kapatılan tek yer burası.
Arkadaşlar biraz daha seri olalım, tamam?
Komiserim burada bir şey var.
Bir dakika. Onu bana ver.
Babam ikimize de almış adam. Benim mi? Savaş başlıyor. Puh. Talim topraklarını gömüleceksin asker. Sen öyle san. Seni gömdüm asker. Zafer benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.